Merhabalar. Bugün cep telefonumuzu ve tabletimizi nasıl bir çizim tableti gibi kullanabiliriz? Uzaktan eğitim derslerimizde, canlı derslerimizde ekranımızı paylaştığımızda nasıl kullanırız? Bugün onu göstereceğim size. Google teknolojileri arasından Jamboard uygulamasını açıyoruz. Jamboard aslında bir beyaz tahta programı. Şu an hiçbir yerde bir tane jam gözükmüyor burada. Bir tanesini eklerim. Ve buraya yeni bir jam açılacak. Burası bir beyaz tahta. Elimde bir kalemle istediğim çizmeleri, yazmalarımı bu şekilde yapabilirim. Eğer bir ekranımı paylaşıp, bir paylaşım programıyla paylaşıp bunu beyaz tahta gibi kullanabilirim. Eğer Google Meet, Hangout gibi bir teknoloji kullanıyorsanız yine aynı şekilde buradan arka diğer sekmede bunu açıp ekranınızı paylaştıktan sonra buradan çizimlerinizi yapabilirsiniz. Ama gelelim nasıl çizim tableti gibi kullanabileceğiz bunu. Cep telefonumuza da tabletimize de yine bu Jamboard uygulamasını indiririz. Marketten bunu indiririz. İndirdikten sonra yukarıdaki oturum açma yerinden burada kullanmış olduğumuz hesabın aynısını giriş yaparız. Eğer kullandığımız hesapta Google hesabı, okul hesabı ise o hesabı gireriz. Eğer kullandığımız normal kişisel hesapsa ona girebiliriz. Örnek veriyorum, Zoom'da yine ekranımızı paylaşıp bunun üzerinden çalışabiliriz. Bakalım, bir önceki oluşturduğum dosya burada gözüküyor. İçerisine tıkladım. Bakalım, aynısı burada gözükmekte. Şimdi benim burada yaptığım bir yazı çok hafif gecikmeyle yine burada ekranımda gözükecek. Bu sayede bunları yapabiliyorum. Yeni bir sayfa oluşturalım. Burada da diğer sayfaya geçelim. Yine aynı şekilde yaptığım çalışmayı örnek veriyorum. Hızlıca böyle çizerek yapabiliyorum. Ekranım şu an burada küçük olduğu için elimle yapacağım alan baya bir beni zorlamakta. Onun yerine eğer bir tane çizim için evinizde bulunan bir tabletiniz varsa, normal bir tabletiniz, onu da kullanabilirsiniz. İkinci sayfada, üçüncü sayfaya gelelim. Biraz daha yukarıdan gösterelim. Üçüncü sayfaya. Şimdi biraz daha hassas şekilde yazılarımızı çok rahat yapabilirim. Parantez ya da buraya bir şekil çizeceksem şekil yapabilirim. Üçgen çizip örnek veriyorum. Eğer bir çizim kalemleri vardı. Kalemlerin arkasında böyle silgili gibi oluyor. Öyle bir kaleminiz varsa daha rahat da çizim yapabilirsiniz. Bu sayede var olan bir cep telefonumuzu, tabletimizi bir çizim tableti gibi beyaz tahta uygulamasıyla kullanmış oluyoruz aslında. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Teşekkürler.